Herkese merhabalar. Renkli Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında patatesli köfte yapacağız. iki yüz gram kıymam var. Bir orta boy soğan ve bir diş sarımsak rendeledim. Bir tane yumurta ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz ve karabiber. Bir çay kaşığı da karabiber. Bir su bardağı da galeta unu. Güzelce bunları yoğuralım. Evet, köfte harcımızı güzelce yoğurduk. Şimdi şekil vereceğiz. Ceviz büyüklüğünde alıp bu şekilde yuvarlıyoruz.
Ya bir daha ye. Ne diyeyim?
Köftelerimizi yuvarladık. İki tane de patates soydum ve dilimledim. Şimdi bunları tavamızda kızartalım. Evet, tavamızı koyduk. Yağımız ısındı. Şimdi köftelerimizi içerisine koyuyoruz. Çok fazla kızartmayacağız. Fırın, fırında da pişeceği için biraz. Köftelerimiz kızardı. Eşit şekilde her tarafını çevire çevire kızartalım. Köftelerimiz kızardı. Tabağımıza alalım. Ardından patateslerimizi kızartacağız.
Patateslerimiz de kızardı. Tabağımıza alalım. Patateslerimi ve köftelerimi kızarttım. iki tane biber doğradım. iki tane domates doğradım. Bir buçuk su bardağı suyla da salçalı su yaptım. Tepsimizin en altına patateslerimizi dökelim.
Dum.
Köftelerimizi de üzerine ilave edelim. Aralarına domateslerimizi, biberlerimizi dizeceğiz. Biberlerimizi diziyoruz.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi.
Biraz da tuz atıyorum üzerine domatesler için. Salçalı suyumu ilave ediyorum. Domateslerimiz pişene kadar yirmi beş dakika fırına veriyorum. Evet, köfteli patatesimiz pişti. yüz seksen derecelik fırınımızda yirmi dakika gibi pişirdik. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.